Herkese merhabalar. Tek maç videosuyla karşınızdayım. Tek maçta bugün temsilcimiz Beşiktaş Olympiakos'la Yunanistan'da Pire'de karşı karşıya geliyor ve nesine nokta com'da bu mücadeleye tek maç oynama şansımız var. Güzel ve çekişmeli bir maç bekliyorum. Keyifli bir maç bekliyorum. Olympiakos'ta bildiğiniz gibi işler bir hayli karıştı. yirmi bir yıl sonra Olympiakos ilk kez üst üste üç maç kaybedince Bento ile yollar ayrıldı. İstifa ettirildi bir bakıma aslında. Taraftarların büyük bir tepkisi vardı kendisine ki Olympiakos bir önceki turda bir başka temsilcimiz Osmanlıspor'u bu sahada golsüz berabere kalıp daha sonra başkente üç sıfır yenerek tur atlamışlardı. Tabii özellikle Pire'de oynanan maçta Tarık Elyounoussi forma giymemişti. Bu kez forma giyme olasılığı bir hayli yüksek, sakatlığını atlattı ki başkentte golü de vardı biliyorsunuz. O yüzden e, benim beklentim bu maçla ilgili açıkçası Beşiktaş tura yakın, Beşiktaş'ın turu geçeceğini düşünüyorum ki canı gönülden de istiyoruz bunu. İşin duygusal kısmında, profesyonel kısmında ise bu maçın üzerinde ben iki takımın da gol atacağını düşünüyorum. İki ekipten de gol bekliyorum. Karşılıklı gol var benim tek maçtaki tercihim olacak. Maç golü dört yüz altmış dokuz. Varın oranında bir yetmiş, bir hayli yüksek geldi bana. Çünkü Olympiakos evinde pozisyon bulan bir takım, evinde baskı kurabilen bir takım. Beşiktaş'ta yıldız isimleriyle buna mutlaka cevap verecektir. Karşılıklı gol var bekliyorum. Çok kısa bu akşamla ilgili düşüncelerimi de aktarayım sizlere. dört yüz altmış Apoel Anderlecht, Apoel'in golcüsü cezalı. İlk yarıda sıfır bekliyorum. İlk yarı beraberliği bekliyorum. dört yüz altmış bir Kopenhag Ajax karşılıklı gol var ve Kopenhag galibiyeti bekliyorum. dört yüz altmış altı Celta Vigo Krasnodar, Celta Vigo galibiyeti bekliyorum. Ev sahibinden İspanya'da galibiyet bekliyorum. Bunun yanı sıra da dört yüz yetmiş Schalke Mönchengladbach karşılıklı gol var bekliyorum. İki Alman ekibi bu turda eşleşti. Varın oranı bir altmıştı ama videoya tam başladığımızda oranlara bir güncelleme geldi ve oran bir elli oldu. Tabii ki tüm detaylar nesine nokta com'da editör yorumlarında kupon yorumlarımızı bulabilirsiniz. Ama her zaman olduğu gibi son karar değerli üyelerimizin. Kuponlarınızda bol şans diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.